Ettikten sonra şu okunan aşifte de cennet ehlinin güzel ahvalini, neticesini bizlere müjdeliyor Rabbimiz Celle ve Ala. Estağfirullah. Ve sika sevk olundu. Sevk olunacak aslında ama hukuku muhakkak olduğu için mazi sigasıyla Rabbimiz bizlere zikrediyor, haber veriyor. Sevk olunacak. Kim? Ellezine, o kimseler ki amenu değil mi?
İttakov.
Ellezine takv. Takva yolu tutanlar, Allah'tan korkanlar, haramlardan sakınanlar, Mevla Teala'yı hiç unutmadan devamlı zikredenler sevk olunacaklar. Nereye? İlel cenneti, cenneti ala. Cennetlere sevk olunacak. Rabbim bizi onlardan eylesin.
Amin.
O zümreye dahil eylesin. Zümera, zümre, zümre, bölük, bölük, fırka, fırka, feş, feş sevk olunacak. Hatta izâ câuhâ, o cenneti alanın kapılarına <clears throat> geldiklerinde cennet ehli ve kâle lehum, diyecek onlara hazenetühâ, cenneti alanın bekçileri diyecekler. Memur vazifeli melekler diyecekler. Ne diyecekler? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Selamet üzerinize olsun. Sıhhat, afiyet, ebedi hayat sizin üzerinize olsun. Tıptım, çok güzel ettiniz. İyi ettiniz.